Merhabalar, bugün sizlerle takipçimin hesabını fullleyeceğim ve bunlar sizlerle birlikte yapacağım arkadaşlar. Sizin de böyle hesabımı fulllememi istiyorsanız şu anda ekrana çıkan Instagram hesabından gelip bana mesaj atabilirsiniz. Oradan size dönüş yapacağım. Hadi direkt oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, takipçimizin hesabına önce bir bakalım. Hangi araçlar var? Onların favorilerine bakacağım. Aracı bir ton yoksa bir Scirocco, Tofaş, E92, mor. Ondan sonra bir tane daha böyle bir araç, bu da güzelmiş. Dodge Charger var. F10 var. Bu biraz değişik. M4 var. Porsche ve en iyi arabası olan M4 yeni kasa var. Bugün 20.000 coin'imiz var. Bunun hepsine güzel birkaç tane araç alacağız ve takipçimizin hesabını tekrardan 20.000 yapıp geri vereceğiz arkadaşlar. Ve girer girmez Formula 1'imizi alalım. Direkt oyun açılır açılmaz. Hız baklı Formula. Arkadaş bayağı şanslı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer aracımız da bu da 1090 1695 HP değil normalde bunlar. Ama bu 1695 ne diyor? Ne model? He, varmış bu arabası. Bir bakalım. Allah, çıktık geri gitti. Hepsi geri gitti. Neyse. Bir bakalım hele nasıl bir şeymiş. O da boş beyaz bir arabaymış arkadaşlar. Şans. Belki bir daha karşımıza çıkar. Arkadaşlar bendeki çizimin aynısı geldi. Geçen videoda almıştık. Arkadaşımıza da alalım. Okey. Bir tane daha çizim aldık. Şu ana kadar iki araç almış olduk. Böyle böyle devam edeceğiz. Evet. Hiç videoyu durdurmadan bir tane daha M4 çizimi geldi arkadaşlar. 1619 HP. Tampon yok. GG'li Game Guardian'lı. 3 oldu. 3. 3'tür, çok hoş arabalar topladık. Bakalım daha güzeller olacak mı? Evet arkadaşlar, mükemmel bir araç daha geldi. 1695 HP bu da. Bunu da alıyoruz. Müthiş bir çizim. Bu araç oyunda gerçek paralı. 30 milyon muydu neydi? Ve bu da hayırlı olsun. Dördüncü çizimimiz. Ve arkadaşlar bir tane daha araba geldi. Çatır çatır araba geliyor. Alalım. Arkadaşlar bundan iyisi de yoktur yani. Favorilerinde zaten bu yoktu. Büyük ihtimal sade bir araçtır. Şu anda bir alsın. Aldık. Şimdi diğer araçlarımız. Bu araba 10 oldu. Çiftli çiftli çıkıyor. Klonlanmış amına koyayım. Evet arkadaşlar, <laughs> müthiş bir çizim daha geldi ama artı 18. Göstermek istemiyorum.
Şöyle göstermeyelim ya. Artı 18 arkadaşlar. Bunu da alalım, 1695 HP. Arkadaşlar bir tane daha araba geldi de. Drag arabasıymış. Vallahi hiç de kötü değil ha. Çok güzel bir araç. Alalım ya. Çizim çizimlere kadar. Al gitsin. Oy arkadaşlar, mükemmel bir çizim daha bulduk. Bu oyunda gerçek paralı 1695 HP. Güzel. Artı 18 değil ama güzel bir çizim. Bu da hayırlı olsun arkadaşımıza. Ve aynı arabam baba ya. Şansıma sıçayım ya. Aynı araba, daha güzel çizimi. Şans yok baba, neyse. Neyse arkadaşlar, aynı araba daha güzel çizimde. Kaçırdık. Daha ağırdı böyle. Neyse. Evet arkadaşlar, mükemmel bir çizim. Aşırı güzel bir araç daha bulduk. Evet, hemen alıyoruz onun yerine. Uy, çok iyi. Aşırı iyi baba. Adam bence hesabı bizim bu takipçilere düzdüğümüzden çok daha iyi oldu. 8 veya 9. çizmemizi aldık. Daha arıyoruz. Daha bitmedi işimiz. Daha hesaptayız da. F10. F10 güzeldi. F90 yani. Neyse, bir daha çıkar karşımıza inşallah. Evet arkadaşlar. Çok hoş bir araç daha buldum. Bentley. Bunu da alıyoruz hemen. Oldu size 10 tane çizim maşallah. Maşallah. Daha 10.000 coin'imiz var. Daha buradayız. Daha araba alacağız. Arkadaşlar bulduk. Bir diğer aracımız da bu. Gene artı 18. Ama ne koyayım? Ne olur çok artı 18 araba bulduk lan. Göstereceğim zaten videonun sonunda hepsini. Oldu 11. Güzel motor çizimi bulduk. Alıyoruz, bunu da alıyoruz arkadaşımıza. Arkadaşlar çizim bir Supra bulduk. Supra'mız da vatana millete hayırlı olsun. Bir çizim daha geldi. Çizim oldu hep. Başka bir şey olmadı. O harbi aşırı hoşmuş lan bu. En güzel. En güzellerinden biri. Bunun yerine araç almıştı. Yoksa bunu alırdım. S2000 bulduk. S2000'imiz de hayırlı olsun. Ve bir motor çizimi daha. Dehşet. Dehşet arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bu da sondan ikinci aracımız. Bakın hız hilesi falan var mı, yokmuş. Bunu da alıyoruz. Son aracımızı da alıp incelemeye geçeceğiz. Arkadaşlar son aracımız da bu olsun. Coin'li güzel. Hız hileli bir aracımız. Bunu da alıyoruz. Ve çıkıp araçlarımızı inceleyelim. Şimdi incelememize başlayalım. İlk aldığımız araç böyle. Motor durumuna bakayım. 423 HP arkadaşlar. Güzel bir motor çizimli araç. Diğer aracımız aynı şekilde motor çizimli. Fokka yazıyor üstünde. Çok güzel bir araç. Bunu da yeni aldık. Bu da güzel drag arabasıymış. Çok hoş duruyor arkadaşlar. Krom ve çizim karışık. S2000 aynı şekilde krom ve çizim karışık. Çok güzel bir araba. Supra'da çizim. Güzel bir anime çizim var üstünde.
Bunda da anime çizim var. Biraz sıkıntılı bir çizim. Ama hoş. Bu da krom ve çizim. Bu da en güzellerinden biri. Çok hoş. Bu da zaten arkadaşlar vardı. Ve bu en güzel araba diyeyim. Bence en güzel araba bu. Çok güzel arkadaşlar. Bu aşırı güzel. Rengi mengi olsun. Her şeyi çok hoş. Bunu zaten ben geçen hesap toplama serisinde almıştım. Aynısı burada da vardı zaten. Klonlanmış büyük ihtimal. Bu da çok hoş anime çizim. Görüyorsunuz. Bir de gerçek paralı M2 miydi bu? M1 miydi? O var arkadaşlar. Bu da aşırı güzel. Bu da en güzel arabalardan biri. Ondan sonra M4 var. Hız hileli. Yok değilmiş. İşte o da çizim. Coin'li bir tane hız hileli aracımız var. 4x4. Bu da arkasında. Bunu da aynı görüyorum. Bu da arkadaşlar en güzelinden biri. Bu da biraz artı 18. Bu da çok güzel. Bundan göstermemiştim miydim lan bunu? Lomonun ön tarafını gördünüz. Çok ayıp arkadaşlar bu. Adam Altrego. Neyse sansürlerim bunu. Bentley var arkadaşlar bir tane. Çok güzel sarı bir Bentley çizim. Gördüğünüz gibi. Aynı anime çizim ve M8 var. Bu da aşırı güzel. Bu da gerçek parayla Formula 1 var. 1 mi 2 mi artı bilmiyorum. Bu da hızıyla arkadaşlar. Arkadaşlar araçlarımız bu kadardı. Yarım saattir bu videoyla uğraşıyorum. 2000 coin'i kaldı. Onu fullleyebilirsem fullleyeceğim. Fullleyemezsem de arkadaş artık kusurumuza bakmasın. Böyle güzel 23 tane sağlam arabası var arkadaşımızın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sizin de hesabını fulllememi isterseniz bana Karsoto hesabından yazın. Ben size oradan geri dönüş yaparım. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet, sizleri seviyorum. Bay bay.